Göz kapakları için bir teknik göstermek istiyorum. Önce yüzük parmağıyla şöyle biraz vurarak rahatlatıyoruz. Sonra iki parmağımızın arasına kaşı alarak her bir noktayı sıkıştıra sıkıştıra kaşın sonuna gidiyoruz ve tekrar birkaç tur yapıyoruz bunu. Biraz böyle tutup kalabilirsiniz de. Daha sonra baş parmakları şakaklara dayadık. İşaret parmaklarını çengel yaptık ve biraz baskıyla, çok değil, biraz bu şekilde kaşın üzerine ve altına masaj yapıyoruz. Ve bitiriyoruz.